Rushlayayım mı lan mezarcı? Tamam. Ananın. Oğlum bu hep var ya amına. Hep beni bombayla alıyor ya bu ipne. Bustayım. Önümde. Uçtu. Diğeri de uçtu. Bunun canı bir. Ha, bir tane bomba salacağım, bekle. O. Oğlum her yeri nasıl molotofladılar lan öyle? Önümde pusuyor la. Yemin ederim açayım pusuyor he. Önümdekini mi vurdun sen? Bekle geliyorum. İçeride mi? Oğlum aşağıdaymış la Emre. Tamam sen canını bas. Aşağı atladı la bu. Yo aşağı atlamamış. Kit var mı? Yok. Kit yok, gel bakalım. Vurdum ona biraz. Bekle bir bitireyim ya. Alo. Kanka arkadaşın geliyor mu? Arkadaşın geliyorsa salıyorum. Biliyorum rank kasıyorsunuz. Ama vurmasın bak, dur arkadaşımı kaldırayım. Vurmasın gideriz.
Konuşmuyor. Heh. Neyler? Dedektif mi? Aa, bitirdi herhalde ya. Arkadaş başka yere gitmiş. Yok, bir şey demedi de. Başkası oynuyor. Ya o öyle raşlamazdı bir kere. Sayı alırız.
I got supplies.
Yeriz. Gel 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 var. 77 tane attım. Bilmiyorum ne kadar yeter de sana. Ya bir tık bir sıkıntı var da çözemedim. Ben de alışamadım ya. Çok yavaş geliyor ya. Bak mezarcı reis pompalıyı almış. Hmm. Hadi gel uçak. Büyük binaya gidiyorum. Döndü mü? Gidiyor, yukarıya gidiyor hala. Yo, yukarıda. Hmm. <laughs> Bak gene mi sensin? Alo. Arkadaşın canı birle vursana onu. Oymuş la o. Arkadaş değilmiş. Girme girme oğlum, çık. Niye dibine giriyorsun? Çık istiyorsan binadan. Ya rank da kasıyor ama vurmak istemiyorum da. Alo. Kanka bak. Rank kastığını biliyorum. Vurmak istemiyorum ama. Gidek mi vurmayak mı? Bak bomba falan çekti. Vurmayalım. Ha, tamam gel. Çık çık ya. Aha, burada ses.
Yo. Ya üstte üstte dur, ben önden çıkayım. Değil ya bu arkadaş değil. Ama büyük ihtimalle arabasını çaldı büyük ihtimalle ben sana. Evet. Kitleyim ben. İki la iki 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 onlar. Biri sağda biri solda. Gelsene böyle gel gel. Direkt böyle gel Emre. Bomba oradan buraya gelmemesi lazım ama. Biliyorum. Kanka yani siz yayıncıysanız bizim de tecrübemiz var yani. Ananı sikim. Arkadan vuruyorlar Emre. Bilmiyorum ki arka tepeden yapıştırdı biri. Sağlam. Ama o büyük binanın çatısını bırakamam ben onlara anne. İpnelere büyük binanın çatısını bırakırsam biliyorum geçen yaptıkları gibi yapacaklar. Adam burada ya. Alan belli de. Ananızı sikeyim. En kötü yerde kaldık biliyor musun? Neyse dur bakalım. Acele etme.
Ya vuruyorum da kaçıyor hemen. Hadi oğlum ya. Çatı değil şeyi. Penceresi. Hadi oğlum piç. Hadi. Yok abi yok ya yok, yok yemin ederim. Ananı sikim öldüm. Kitleyim. Bu çocuğu ya. Buna bomba atacak ha, dikkat et. Ne rastlar mı amına. Ya büyük binadakiler yani şimdi niye bakmıyor ona? Hı. Bizim çatı mı lan? Şu an en güzel yer nere biliyor musun?
Marked a location.
Şurası amına. Bak şerefsizim orası en güzel yer. Adam var mı ya? Benim vallahi oraya oynayasım var. Alan verecek ya. Alan verdiği gibi Mokoko'ya yapayım ben. Nereye baydın? <clears throat> Tosun uç uç uç. Bırak şimdi büyük binayı siktir et. Tosun bandajdayım. Yok yok. Ne lan öyle o bombalar molotoflar ne lan öyle of. Alana gideriz ya. Bekleseydin keşke uçaydık ama. Git. Bir tane daha boost basayım da. Boostumuz full gezelim ya Tosun. Tosun. Bununla işimiz yok ki.
Yo yo. Binanın üstüne mi uçtu onlar? Emre oyna oyna Emre. Bekle, bomba atacağım, bekle. Bekle bekle, pompası var, sakın sakın sakın. Ancak koş, sakın oynama.